Excuse me. Do you speak English? What's your name?
Do you need some help?
No help. I am blogger.
Ah, okay.
Canımsın, canımsın, canımsın. Araplar da gelmiş. Hello, where are you from? Saudi Arabia.
No.
Where are you from? Dur hele kulüpte. Valla kunde gelmiş burada. Hele durun bakalım üst katta bir keşfedelim Remin. Reşez birin darma Medine ez be halmam vere sebramın naye Reşez dil birin mame Eviyat etkim. Hello, do you speak English? Yes, no? Heviyat etkim esmeri. Rizeli hoş geldin Rizeli. Rizeli'den bir konfetti geldi. Nefsi okşanmak isteyen zenginler varsa direkt bizim yayınımıza getirin siz. Biz anında ortalığı elli altı yaparız. Üst kata bakalım hele coffee yes no? Kazmi and the Kecazmi, Çarıt Fox'ım. Çe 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 bu da bizim eczacı Ayşe. Ayşe, do you speak English? What's your name?
Allah.
Olla.
Allah.
Allah, you very very beautiful. Canımsın. Kisoş, okay? Thank you very much. Arkadaşlar ben daha tam tanınmamışım. Dün bir yerdeydim. Kimse gelip fotoğraf çekilmedi. Demek ki bende bir eksiklik var. Daha çok çalışmam lazım. Ayşe selam aleyküm. Instagram'da biraz zayıfız. Ytl Osman diye girin. I am üst düzey blogger Italiano. Also, my name is. How?
<laughs>
C- canım, your boyfriend yes no? Boyfriend.
No.
Instagram yes no?
No.
No. What's up?
No.
Okay yani kesin no. Canımsın. Kisoş okay? Canımsın. Kesin no. Zaten kesin no'dur.
Ve burası köy mü? La ne köy ahlaksıza vallahi la. Yani bu köy mü şu anda? Oha bu ne lan? Nehir de varmış lan. Abi bunlar nasıl para batırıyor ya? Bir de indirim. Oha bu nasıl bir şey lan? Excuse me. Yes no. Good no good. Привет kalktı. Хорошо yes no. Abi kırk üç ne yapıyor? iki yüz lira para ediyor. Baba biz iki yüzü buna vermeyiz ya. Hele bak beş bin kişiyiz. En iyi on yedideyiz. En iyi birin yayınına bak yirmi kişi yok ha. yirmi kişi yok ha. Aşı. Gio teşekkürler. Hello. You know beautiful. Devam et пожалуйста. Banu ile Esra gelmiş para batırmaya. Money batırmak yes no? Do you speak English?
Uh, so so.
What's your name?
Оля.
Olia, my name is Italiano also. You?
Катя.
Katya, very very beautiful. You yüzde yirmi beş, twenty-five beautiful.
Thank you.
You understand?
Thank you.
Kendisine söyle twenty-five, okay? Canımsın. See you. <laughs> Ya? Thank you very <laughs> Bak bak bak. Günde nasıl dört kere bakayım. Devam et. You küçük küçük, you small. Okay? <clears throat> Hello. Do you speak English? Oha bu ne lan? Gio Birol. Yani Gio baba şimdi sende V I P ablemi var. Yani konfetti sana yakışıyor mu Allah aşkına ya? Burada dört bin iki yüz kişi sana konfetti yakışıyor mu ya? Devam et bre mi devam et. I am yatan friend. I am böyle gum yes no? Ye, gum. Come here please. Please. Sen filmlere bak. Please. Bunu da tut. No. One minute. One. Ha. Okay. Aa, bunu tut böyle. One minute. No. Four thousand three hundred. Live, okay? Mm-hmm. I am böyle gum, okay? NEŞHEDİR HAA. Okay? Хорошо. Canımsın. Dükkan benim olsa seni elemanlıktan kovarım. <laughs> See you, okay? Vallahi billahi la. Oo. Manager, how are you? I am Italiano also. What's your name?
Татьяна.
Tatiana, your boyfriend, yes, no?
Friend yes no? Boyfriend yes no? Yemin et. Canımsın bro. Why? What's your name?
Евгений.
Geni.
Евгений.
Levgeni.
Yes.
Oh, Levgeni no good. Uh, your sister yes no?
Yes.
Sister boyfriend yes no? Yemin et. Canımsın, yalan söylüyorsun. Hadi görüşürüz. Levgeni. Levgeni see you. Kürtçe Levgeni. Geni ha anla. Okay? Canımsın. Canımsın see you. Davuşka. Davuşka. Boyfriend. I am gum yes no? He? Yes no? Come on, come on. One minute пожалуйста. Пожалуйста. You here. Okay. Here. Heh. One minute. Ben atlamak. Okay. I am atlamak. One minute.
А? Еще раз пульт. А здесь не работает. Только тут.